Türkiye'de her kesimin takdirini kazanmış, yeri doldurulmaz bir sanatçıydı Özkan Uğur. Ruhu şad olsun efendim. Devam ediyoruz. Daha 2 hafta önce aldığı otomobil kontağı çevirdiği gibi alevler içinde kaldı. Hareket edip bir dükkanın kepengine çarptı. Canını zor kurtaran sürücü o dehşet anlarını Show Haber'e anlattı.
120 bin liraya aldık. Eşimin emekli parasını hep oraya yatırdık yani.
Son paralarıyla almışlardı, gözlerinin önünde cayır cayır yandı.
O an kendimi nasıl dışarı attım onu bile bilmiyorum. Hala şu anda şoktayım.
Sürücüsü panikle el frenini çekememişti. Alev alev yanarken hareket etti. Bu dükkanın kepengine çarptı.
Bağırdım, bayağı bir çıktım dışarı bağırdım. Arabayı kurtarın diye, oğlumu kurtarın diye.
Kaya Ağdaş ailesiyle birlikte memleketinden dün dönmüştü. Yeni aldığı aracını da işte buraya park etmişti.
Bir duman kokusu geliyor mu? Duman kokusuna bakayım dedim. Kapıyı açtım ki böyle alevler her tarafı sarmış yani.
Kaya Bey bu sabah otomobiline bindikten sonra kontağı çevirir çevirmez aracı bir anda alevler içerisinde kaldı.
Zaten belli. Lastik burada patladı. Ben kendim bir anda buraya attım. Alev bir anda yükseldi.
O da komşuları da yangını söndürmeye çalıştı.
Su döktüm yanan yere. Bunlara doğru geliyordu. Gelen yerlere attım suyu.
Alevler içinde kalan o araç yana yana işte buraya kadar geldi ve bakın bu kepenklere vurarak durabildi.
Freni boşaldı büyük ihtimalle. İtfaiye de suyu tutunca araba oraya gitti.
Eyvah eyvah.
Şok geçiren Ağdaş ailesi kara kara ne yapacaklarını düşünüyor.
2 hafta falan oldu. Daha üstüme almamıştım yani aracı, o şekilde söyleyeyim. Gitti maalesef.